Yani konuşun bakayım. Sessiz aldım.
Alo.
Merhabalar arkadaşlar.
De.
İyiyiz iyiyiz.
Konuşun bakalım.
İyi miyiz?
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Kediye bak.
Oğlum ilk kez böyle bir işteyim lan. Çok garipmiş.
Yıkılırız abi.
Biter, çok gülerim bu arada.
Hazır mıyız? Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün herkes kaldırsın. <laughs> Pizza yiyoruz, pizza ve sınırsız pizza yiyoruz.
Evet.
Sınırsız pizza yiyoruz.
Çok mutluyum.
Daha sesli, süper. Şimdi yiyebildiğimiz kadar yiyeceğiz ve bunun için öncelikle bunları puanlandırmamız lazım beyler. Bir dilim, bir dilim beş puan.
Evet. beş puan.
Tatlı üç iki.
üç.
Tatlı, tatlı üç puan yazdık tatlıya.
Şişirir.
İçeceği bir mi?
Bir ama benimki yarım doldurmuşum kanka.
Tamam, o bir sayalım onu, bir şey olmaz.
Bir diyelim.
Tamam, bir bir. İçecekte bir.
Zaten benim kazanacağım çok belli değil mi?
Bu arada en yüksek puanı alana beyler, bu kanalda şaka yok.
Ne diyorsun?
AirPods <laughs> hediye ediyoruz.
Alırım ki.
Tamam al. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Alırım.
Tamam.
Ağzımda. Kanka bir şey diyeceğim, böyle niye kiloya göre sıraladın bizi burada?
Başlıyoruz o zaman. Hazır mıyız? Evet. Abi soğumasın ama. Abi soğumasın.
Yerim ama.
Süper.
Başlıyorum ama.
Afiyet olsun. Hepimize afiyet olsun. Şimdi beyler,
Bismillah.
Bu barbek barbekülü.
tahminleri de almak lazım. Evet. Tahminleri de almak lazım. Kaç puan toplayacağına inanıyorsun? <laughs> Hesaplaman lazım değil mi şimdi?
Dur kanka on elli.
<laughs>
Kanka ben yaklaşık bir yüz iki puan, şey yüz iki ne? yüz üç puan alırım. yüz altı puan, iki tane tatlı yiyeceğim.
yüz üç puan çok.
Bence de çok.
Bence de çok.
Kanka manyak mısın? Bu lap lap gider ya. Pardon, özür dilerim.
Benim pizzada iddiam yok.
Aa. Yapma şimdi abi.
Abi midyede gelin, çöp şişte gelin.
Onun için gelmemiz için de kaç like? kırk, kırk. kırk süper bir like.
Dur. elli, elli diyecektim ben.
elli olsun.
Harbi mi?
elli olsun.
Benim şişman tayfa açacak kanka, merak etme.
Oo, elli like o zaman midye veya ne? Bir şey.
Bir şey kanat.
Çöp şiş. Kanat da olur.
Kanat da olur. Bana bir beş puan yazılsın. İncelen bitti. Devam.
Videoda mı sayacağım, burada mı sayalım?
Videoda da sayarım. E yazdım. Beğendin mi pizzayı?
Biraz kuru.
Tamam. Ama bence biraz bekledik diye de böyle.
Olabilir ama bu yeni çıktı bir de.
Aynen.
Öyle düşün. Hmm, bu yine çok iyi.
Nereye daldın?
Şu an
Şey mi yapıyorsun? Senin şişman tayfa erittik mi bırakıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bu çok iyi ama bu biraz.
Ya ben benim için gurur meselesi. Ben şişmanlar olarak bunu kazanmak zorundayım. Şöyle düşün.
Hmm.
Fırat Sobutaş oha diyorum da kaybediyordu ya. En şişman olarak çok kötü bir şey.
Hmm.
Benim bunu kazanmam lazım. Yani şansınız yok arkadaşlar. Çok zorlamayın.
Vallahi
Ben zorlamam. Mide ağrısı çekiyorum.
ben zorlayacağım.
Ama çekmesem de iddiam yok yani. Baştan.
Buraya kat gireriz, iddiam var de.
Ben burada yemeğe geldim. Ne yapacağız?
De.
Kat girmişken sorayım, ben manyak mısın falan dedim ama oraları kesiyor musun sen?
Buraları direkt kesiyorum abi. Manyak mısın hiç yok.
Argo margo hiç yok. Tamam okey.
Hocam ne yapıyorum lan, var manyak mısın?
<laughs>
Bu kanalda ne yok? Ailenizle izleyebilmeniz için küfür yok. Süper bir kanal değil mi? Bana on puan yazılsın bu arada. Oğlum bu yüz iki puan falan diyor. Ne anlatıyor kanka ya?
Bana da.
Kanka yirmi iki tane yerim işte. yirmi tane yerim, üç, iki tane tatlı yiyeceğim.
Anladın.
Mümkün değil abi. Mümkün değil.
Kanka.
Değil abi.
Ama işte benim bir şeyim var, sıkıntım var. Ben zeytinli bir şey yiyemiyorum abi.
Hmm.
Öyle bir sıkıntım var.
O zaman şöyle yapıyoruz. Size soruyla geliyorum. Cevabı en yakın söyleyen iki puan alıyor.
Hı.
Tamam.
Bir dilim karışık pizzanın ortalama kalorisi ne kadardır?
Bildiğim yerden sordum. <laughs>
doksan üç.
Sesli ver cevabı, sesli ver.
doksan üç.
Ha?
doksan üç dedim.
Dilim mi tam pizza mı?
Dilim.
Ha dilim.
Dilim dostlar. Tamam. Senin kaç abi?
yüz sekiz.
yüz sekiz. Beyler değiştirmek isteyen var mı?
Çok mu yakınız?
Uzaksınız.
Çok uzağız.
Uzaksınız.
Düşük olamaz. doksandan düşük olamaz abi.
yüz yetmiş beş.
Bakayım şunun kaloriye. Peynir. Hamur.
Var ya nasıl şuraya ha?
yüz yetmiş beş. Yok lan iki yüz, iki yüz otuz beş.
Tamam o iki yüz otuz beş geldi. Hı.
Ben yüz sekizde kalıyorum, en yakın benim.
Abi ortalama bir pizzanın iki puan yaz kendine. üç yüz elli.
Kaç?
üç yüz elli.
Ayağını denk alacaksın kardeşim.
Ee, ChatGPT bilgisi bu arada arkadaşlar. ChatGPT bilgisi.
Kanka abartmış bu arada.
Karışık pizzada böyle diyor. Her şey varsa diyor içinde. Böyle diyor. Sen zeytin düştün muhtemelen yemiyorsun diye. <laughs> Ama bu şekilde kutuya. iki puan. Bravo, iyi güzel.
Ben kırk iki puanım o zaman.
Benim bitti, ben yenilemeye gidiyorum.
Benim dördüncü bitti.
Ne diyorsun lan? Oğlum ciddi doğru mu sayıyorsun lan?
Lan beş tane aldım gözünün önünde bak.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. dört tane aldım. Ben şu an yediliyorum.
Benim beş bitti bu arada.
Kanka ben yirmi beş puanı alayım.
Siz beşer bitirdiniz mi?
Yes.
İçeceğin de mi bitti?
Bekleyeyim mi?
Ha.
İşte bitti ya. Şimdi tatlı da alıp geleceğim. Kanka ben bu yağ depolarını boşuna şey yapmadım.
Ben dört dedim ama sen videoda say.
<coughs> beş saattir yemek yemiyorum kanka.
Tamam. Bu yeni çıktı.
Hemen al artık.
Koy.
Adamla tek başına YouTube'la konuşsun. Sıcak mı?
Evet. Dostlar bakın size farklı videolar çekiyorum. Güzel videolar. Bunları hep beğenelim. Yorum atalım, like atalım.
Kanka adam bana sormadı.
Ne sormadı?
<laughs> Ben kaç tane istiyorsun diye koydu direkt.
O Pepsi koyacak. Sen kolayı bu arada tam bitirmeden yeniledin.
Yok bitirdim, fondip yaptım içtim.
Oha.
Bak zaten azdı.
Tamam abi bak ben zaten şişmanım, benim içecekleri saymayın.
Oha. Senin zaten yarımdı bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Hayır hayır.
Sayılacak değil mi? Burası adaletli bir YouTube kanalı değil mi?
Sayılacak. Evet, adaletli bir YouTube kanalı ama şimdi bu dilimle bu dilim aynı değil abi.
Yok abi benim pizzaları sayın sadece, zaten çok geridesin.
Bu dilim daha büyük.
Ananı avradını.
Ben buna bir nokta
Kanka kilo aldıkça
Hmm.
yirmi beş yirmi beş dedim, yok yok.
<laughs>
kilo aldıkça sandalyem daha çok çekiyor.
Şaka.
Hmm, sıcakken çok iyiymiş lan.
Hmm.
Ben böyle yirmi tane yiyemem. Sıcak çünkü.
Oy ha. Ama bir şeyler konuşmamız lazım ya.
Hmm. Hmm. Var mı aklında soru?
Hmm. Var. üç puan değerinde. Tardu Kozak YouTube kanalında Shortslar dahil kaç video vardır?
yüz otuz üç.
Çekleyelim bu arada.
yüz sekiz. Bakma.
yüz sekiz, sen kaç dedin?
yüz otuz üç dedim.
Ben bu yüz sekize çok taktım ya.
Hmm.
Sadece yüz tane zaten YouTube videosu var, öyle düşün.
Hayır yüz tane yok. Geçen baktım.
Kutu kendine bir puan yazıyor.
Kaç?
<laughs> Doğru doğru. yüz, yüz on altı.
Kaç? Ben ikiden aldım ortalamayı. iki buçuktan alsam o çıkıyordu.
Evet. Doğru abi.
Kanka sekiz çarpı dört yaptım. Her hafta video atıyor. iki shorts da ekledim üstüne.
Abi tamam, sen daha yakınsın.
Burada matematik kazandı ya. Puanı senden aldım o zaman. <laughs>
Tamam abi, al. üç puan yazdın ama.
Yaz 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 yaz.
Yo yo.
Hmm, üç puan yazdı sana. üç üç.
Cömertlik yapma. üç puan sende işte. Ne nasıl gidiyoruz peki?
Hmm.
Başladık mı?
Sıcak.
Yağız doyacak ya.
Kanka ben doydum ya.
yedi çarpı beş kaç yapıyor? Zeki izleyicilerim yoruma yazsın.
Yağız'ın soyadı nedir?
otuz beş.
Soru.
Yağız.
Adım Yağız değil bu arada.
Yağız değil adı.
Yağız'dan adın Yağız'dan.
Yağız'san doğru.
Soyadı halı saha.
Kanka. <laughs> Soyadı halı saha değil de. Instagram'da Y S P N olsa açıyorum şimdi. Ya, yaz, yaz.
Hı. Soyadı yazıyor Instagram'da.
Y S Son.
Yazıyor mu?
Bir dakika. Bu sonla ilgili bir şey hatırlıyorum. Kılıç son muydu? Sword son neydi lan buna? <laughs> Neydi? Öyle bir şey değil miydi?
İspiroğlu.
İspir sondu değil mi? Hatırladım. Hatırladım.
Hatta ben gerçekten İspirson zannediyordum soyadını. <laughs> Meğerse oğluymuş. Ben yılda beş altı yıl beş altı yıldır böyle zannediyordum.
Ve kaç senedir tanıyor beni.
Ve yanımda öğrendim bunu, ben hatırlıyorum. <laughs>
Gel gelme. Gelme.
Abi YouTuber'lar
Gelsin abi, videoda <laughs> gelme yapma. Evet söyle söyle.
YouTuber'lar ne zaman Gaziemir'e taşınıyor?
Hmm. Valla YouTuber'lar benim bildiğim önce Kocaeli, sonra İstanbul yapıyorlar.
Öyle mi?
Bu benim bildiğim.
Peki spesifik bir sebebi var mı?
Var. İstanbul'un mu Kocaeli'nin mi?
Kocaeli'den İstanbul'a.
Var abi, yakın çünkü.
Neden Kocaeli abi? Neden?
Step step kanka.
Abi öyle yapıyorlar, ben ne yapayım?
Ankara'da oturuyor adam, ilk oraya gidiyor, sonra oraya gidiyor. Direkt İstanbul'a gidemez ki.
Bravo.
Pahalı tutar falan diyor.
İçeceğimi yenilemeyeceğim çünkü kedi geldi bu arada.
Yaşadığı yerde kalsın.
Harbiden.
Harbi mi öylesin?
Meğerse etkinlikmiş sadece.
Alerjim var.
Ya benim de olmaz.
Gel benim bir tanesini ye. Doydum.
Kamera yok. Ya benimkini de gel. Kaç oldu senin?
Kanka bu elli puanı yazıyor bana. Aynen.
on mu oldu? Ben nasıl yedide kaldım lan?
Rekor kaçtı? kırk mıydı?
kırk beş pizza.
Kanka fazlaymış.
kırk beş pizza rekormuş bu arada. Mümkün değil abi, ben size söyleyeyim.
Çok fazlaymış.
Ben bir yenilemeye gidiyorum.
Biraz yavaş gideyim ya. İçerideki vay ayı diyecek bana birazdan.
Abi on beşi zorlaman için.
on beşi yerim.
on beş çok ya kanka.
on altı, on yedi, on sekiz bir tık zorlama olur.
Çok mu?
on beş çok kanka değil mi? Bir dakika dur.
Kanka
dokuzu bitti.
Abi bak ben yedi tane yedim.
ben normal bir insan değilim.
yedi büyük dilim yedim bu arada, onu söyleyeyim. yedi tane yedim ama zor aga ya. sekiz tane daha yemek mesela bilemedim.
Ben ama bekledikçe sıkıntı olacak biliyor
Zorlar mı bilemedim.
Sen kaçta yedin yemek yedin en son?
musun?
Ben şimdi ayıp söylemesi beyler, öyle güzel bir tabirimiz var. yedide, ay yedi diyorum, özür dilerim. üç buçukta duble İskender yedim. <laughs>
<laughs>
Tamam. Ben en son yemeğimi on iki kırk beşte yedim.
Öyle bir sıkıntı var.
Nasıl yarışacaksın ki?
İşte benim öyle bir sıkıntı. Ben orada bir hata yaptım ama çok açtım. Çıktı bir pizza ama
O son İskender'i yemeyecektin.
Ben sabah dokuzda yedim.
Ben sana diyeyim.
Ben sabah dokuzda yedim, başka bir şey yemedim.
Harbi mi?
sabah dokuzda başka bir şey yemedim.
Güncel skorlar peki üstümüzde yazsın. Benim yedi, otuz beş, iki kola.
elli.
Kolayı kaç yazdık?
Bir.
Nasıl bir lan? Bir puan mı
Kolay
Kola bir
dedin?
bir.
kola bir puan oğlum.
Videoda bakarsın.
Daha tatlı var oğlum, ben on tane tatlı yiyeceğim.
Tamam tamam. Ben otuz yedideyim bu arada.
Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten söylüyorum, on tane tatlı yerim. Çok net.
Kutay artı iki puanınız, artı üç puanım var, onu da ekle.
Hmm, ben
elli üç.
İçecekle birlikte.
Kanka bana düz elli desene ben, çünkü şey makarası var ya.
otuz yedi. En son hatırlayalım.
En başta beş aldım diye biliyorum. Yağız dört diyor.
Ona videoda bakarsın.
Senin aldığın tepsi mi?
Aynen.
beş aldı, ben hatırlıyorum.
Tamam o zaman.
En başta.
beş aldım.
Şöyle. Benim bu elli puan. Ben içeceğin daha hemen hemen yarısını yeni bitirdim.
İçeceğe bak ne yapmış. Kameraya göstersene şu içeceği.
Harbi ne yaptın? Göstersene onu ya.
Kanka bunu.
Ama elim yağlı ya, böyle kaymıyor.
Kanka tam uç noktası.
Pıt pıt. <laughs> Damlatıyorum böyle. <laughs>
Oğlum yeni çıkmadım pizza nerede bitti?
Çıktı lavuklar yedi kanzi.
Sağlam bir geğirsem ben.
Harbi mi? At o zaman.
Hayır.
At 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 sağlam.
At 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 zoom artı
Hayır.
Buraya bir kırmızı efekt yap.
bas.
<laughs> Aynen aynen.
Şu an yok.
Yap hadi onu yap.
Hayır bak. Var, çıktı çıkacak ama şu an yok.
Premiere'de büyütüyor şu an seni.
Hmm.
Keşke.
Scale. <laughs>
<laughs> Full.
Bir geğirsem bir on tane daha çıkar.
Bu arada editi kurguyu ben yapıyorum, onu da söyleyeyim.
Sıçtık.
<laughs> Hep ben yapıyorum bu arada, onu da söyleyeyim.
Kusura bakmayın.
Peki videolarda gelişme var mı beyler?
Var.
Gelişme var.
Var değil mi?
Editte her videonda daha çok gelişiyorsun yani.
Araştırıyorum çünkü.
Sigara içersem yirmi tane daha yerim. Yemin ediyorum. Bak sana bir şey diyeyim mi?
Öyle bir hile yok abi. Ben sigara kullan... Baba e, bir saniye.
İç abi.
Baba hala sigara kullanmıyorum bu arada. <laughs> Baba
Buraları koyma. <laughs> Buraları koyma.
Gel bakalım.
Merhabalar arkadaşlar. Ses tonu olmuyor.
Merhabalar arkadaşlar.
Ses tonu olmuyor.
Bana geldi. Ben dört tane aldım. Bu dört tane bende ne yapıyor? on bir yapıyor.
on bir.
Sende?
Benim bu on üç yapıyor. üç tane aldım. on tane yemiştim.
Paşa şey.
Ee, içecek bir artı iki puanım var bir de üç.
Paşam geliyor.
Kanka Yağız üçünü aldığı için tatlı aldım.
Oha.
Geri kalamam.
Bir şey diyeyim mi sana?
<laughs> Heh.
Ee, sen doğacaksın. Doğacaksın.
Tatlı var ya, büyük şımarıklık.
Kanka onu yapmam lazım. Ben profesyonel şişman oğlum ben.
Hmm.
Mesela şişmanım ben. Oğlum çok sıcak lan.
Sıcak. Peynirli kanka, buna mayonez gitmez ya. Neyse sıkayım bari. Ziyan olmasın.
Hmm. Bütün planım suya yattı.
Ne?
Çok şekerli. Çok tıkacak.
İşte ben dedim sana abi.
Ne, ne bekledin ki abi?
Bir de diğerinden niye almadın?
Ben bir tık daha...
Bir siyah bir beyaz alsaydın.
Yok, Magnolia sıkıntı kanka. Üstüne bisküviler var.
Oh.
Benim var ya, mental olarak şey yapmam lazım şu an.
Ben mental olarak çok rahatım.
Neyse yapmayayım o manyağını.
Şimdi ben buraya gelirken kaybedeceğim gözüyle geldim bu arada.
Harbi mi diyorsun? <laughs> Peki kaybetsen ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak ama şu an kazanabileceğimi düşünüyorum.
Kaybedeceğim. <laughs>
Ben bu arada çok yemek yiyen bir insan değilim. Gerçekten söylüyorum. Ben sadece düzensiz yemek yiyen bir insanım.
Ben zamanında çok yemek zaten yerdim. Ben de kurt çıkmıştı midemde. Benim yerime o yiyormuş şerefsiz.
Allah Allah.
Vallahi.
Keşke öyle bir şey olsa ya.
Hmm.
Kilo veririm ben.
Şey mi, kurt atıp geliyorsun abi. Bir tane kurt atıyorsun öyle geliyor.
Bozkurt mu peki? Bozkurt.
İyi ya, bak.
Bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi
Yumurta olabilir mi?
Hmm, daha sesli.
unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Bravo.
elli beğenide
Yenisi.
yenisi artı on kilo almış hali.
Başka yerde.
<laughs> Bonus.
Oğlum ben daha yeni bitirdim bir taneyi.
Kanka ben tatlıyı gömdüm, pizzam bitiyor.
Daha bir tane tatlım var senin. Sen bu arada çok karıştırdın.
Bu arada şu detayı vereceğim. Adamlar araya sigara soktu. Yani iki puan siler. <laughs> Birader bir de bence kızlar çok yavaş yiyor. Bak çok yavaş yiyor. Ben daha hızlı yiyen hiçbir kız görmedim. Benim lisede bir kız bir arkadaşım vardı. Kız arkadaşım değil, kız bir arkadaşım vardı. Sonra sıkıntı olmasın diye böyle söylüyorum da neyse. <clears throat> Benim yiyemediklerimi kız yiyordu biliyor musunuz? İkimiz mesela çok büyük şeyler söylüyorduk. Çok severdik yemeği.
Çok büyük şeyler.
İkimiz büyük boy hamburger söylüyorduk. Ben <laughs>
<laughs>
ben bitiremezsem o benimkini bitiriyordu. <laughs>
Örmeyin de.
Şey biliyor musun?
Hmm.
Neyse boşver.
Hayır, hayır, hayır.
Twitch'teki bu abi para gönderin de mi kaşın korun diyelim.
Sesli, sesli. Aa biliyorum.
Biliyor musun?
<laughs> Özel insan mısın? <laughs> Evet.
Eh,
O değil mi?
Okay.
Değil mi lan?
özel biriyim, doğrudur.
<laughs>
Bu arada taktikle geldim. Neden biliyor musun? Şimdi zamanı şöyle, bizi izleyen birileri var ya.
Oh.
Ben önceki videoda da aynı gelmiştim, fark ettin mi?
Hmm.
Aynıyım. İnsanların simasında kalayım zaten. Yüksek ihtimalle görürler her yerde beni.
Süper. Zaten Kutay'ı YouTube'dan tanımıyorsanız Instagram'dan <laughs> mutlaka tanıyorsunuz.
Alo diyet. <laughs>
<laughs> Anlatsana orayı. Sıkıntı olur mu?
Şimdi şöyle. Yok olmaz canım.
Hı.
Benim ablam da bir içerik üreticisi.
Sesle.
Benim ablam da bir içerik üreticisi. Abi ben kayıyorum bak, yavaş yavaş tık tık atıyorum.
Yaklaş hadi. Hı.
Benim ablam da bir içerik üreticisi.
<laughs> Ne oldu lan buna?
Daha yeni gelmiş on sekiz. Pazartesi başlıyor.
Pazartesi kontrole gideceğiz. Ya kanka eğer ben kilo veremezsem reklam olmadığı için bu ceza ödeyeceğiz.
Hep pazartesi başlanır ya. Hı.
Sözleşme falan filan.
O zaman sen halı saha çıkışı iptalsin.
Zoraki kilo vermek zorundayım. Halı saha çıkışı dondurma yemeyeceğiz artık McDonald's'tan kanka.
Ben on birdeyim.
Ben on ikiyi bitirdim, bitireceğim. Bu bitince on iki.
Dedim mi? Ben sıkıntı.
on iki ne? on üç. on üç. on tane yedim.
Doğru.
Sen on üç ben on ikiyim. Çünkü sen benim bir tane pizzamı çaldın içeride.
Çalmadım.
Kanka beş vardı, üçünü aldı, ikisini bana bıraktı.
Mi?
Bir tatlı da bana. Ne istiyorsun? Puding mi istiyorsun? Magnolia da var.
Sen karıştırma bak bebeğim.
Ben bunu bitireyim. dört tane de tatlı. <laughs>
Kanka ben on iki tane de tatlı yesem Kutay'a yetiştim.
Git, git.
Çocuk şey dedi içeride bize. Az az alırsanız dedi hem gözünüz doymaz dedi. Daha çok gider dedi. Buna katıldık mı?
Haklı. Belli bir yere kadar katılıyorum ama belli bir yerden sonra psikolojik açıdan öyle ama.
Benim biceps nasıl?
Fena bu arada. Kaç santim?
otuz dokuz falan yani.
İki tane mi aldın yine?
Hayır canım.
Kendine iki tane aldın değil mi? Birader nasıl iki tane aldın ya?
Kanka tatlı. Tuna Tavus'un videolarını hiç izlemiyorsunuz mu?
İzliyoruz da oğlum yani.
Abi ne diyor? Tatlının farklı bir yeri vardır midede. Ben de ona inanıyorum.
Yani Tardu Kozak izledikten sonra tabii ki açıyoruz ama.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Yani garip ya.
Ben seni geçemem ha.
Oğlum mümkün değil yani.
Kanka ben tatlıyı sabah sabaha kadar yerim.
Bir dakika. Kaç pizza yedin?
Sabaha kadar diyor.
on beş. Tamam kanka lütfen iki pizza artı bir tatlıyla beni geçme.
<laughs> Sen
<laughs> Salalım yani.
Bir de içecek vardı bu arada.
kazanmış ol. <laughs> Tamam.
İçeceksiz berabere.
Hey içecek de var.
O bir puanla kurtarıyorum.
Beyler o zaman yavaştan videonun sonuna geldik. Bu adam şaka gibi. Dostlar skorları topladık. En son skorlar hali.
<laughs> Düşüyorum.
Güldürme, güldürme.
Sandalyeyi kırıp bir de parasını ödüyoruz değil mi?
Güldürme. Dur dur güldürme Allah aşkına güldürme.
Tamam hadi.
Vallahi titriyorum kanka. Titriyorum, yapma yapma. Midem böyle titriyor. Çıkartacak yani.
<laughs> Of hiç iyi değil.
Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Herkese buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Son skorlar güncel olarak kafamızda yazıyor. Benim, Kutay'ın, Yağız'ın. Yağız'ın ki üstü beyaz olduğu için şimdi oraya siyah yazamayız. Gel bakayım sen şöyle, senin puan. Heh, şimdi yazdı. Süper. Ee, videoya geldiğiniz için teşekkür ediyorum beyler.
<laughs>
<laughs> Hala yiyor puan kası.
Bizi ağırladığın için e, biz sana teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Başka videolarda görüşürüz. Beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Başka daha iyi videolarda görüşmek üzere. Hmm, Kaçao.
Abi.
Abi bu benim mi? <laughs>
Aa, Aa bir dakika dur dur lan dur, onu unuttuk.
Ha.
Bir dakika. O zaman ödül geldi kutuna. Al. Al aç.
Yes. Hayır.
Aç. Ne oldu?
Hafif mi?
Aç. Göster kameraya da. Aç.
<laughs> Gerçek oğlum.
Abi bunu ben istiyordum ya.
Şunu kameraya <laughs> yaklaştırabilir misin? Hayır öyle yaklaştır öyle. Bir şey olmaz.
Düşebilirim ama.
Evet.
Abi bunu ben istiyordum ya.
Ee, abi ben size hediyeyi gösterdim. İçinde ne var ne yok söylemedim yani.
Abi evet, çok iyi.
Hediye bu.
AirPods dedi.
Teşekkür ederiz.
E, tamam AirPods.
Geçen bunu hikayende paylaşmıştın.
Çok kısık harflerle de kutusu.
Hikayende paylaşmıştın, çok istemiştim.
Ee, <laughs> al kardeşim benim. Güle güle kullan <laughs> arkadaşlar. Görüşmek üzere dostlar. Bu sefer bay bay.
Afiyet olsun.